Canlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yakın bir arkadaşımın evine taşımaya gideceğiz. Oldukça heyecanlıyım çünkü hem arkadaş grubumla tanışacaksınız, hem taşınma her zaman eğlenceli ve komik olmuştur. Ne kadar stresli olsa da. İnsanların üzerinde şöyle bir etki yaptığına inanıyorum. Aşırı stres ve baskıdan herkes kafayı yiyor taşınma dönemlerinde. O yüzden komik anlar çıkabiliyor. Ben kendim 3 kere taşındım. O yüzden zordu. Neyse. <laughs> Şimdi evden çıkıyoruz. Bu arada Haziran ayındayız. Ama hava hala yağmurlu ve çok soğuk. O yüzden biraz depresif bir havada herkes şu an. Almanya'da yani benim tanıdığım herkes, çünkü gerçekten hava kötü yani. Bakın göstereyim size. Bakın rüzgarlı, soğuk, kötü, tatsız. Ben şimdi otobüsten indim ve açlıktan ölmemek adına Kaufland'a geldim. Burası böyle büyük bir market. Oradan şimdi bunun Bäckerei kısmı, yani fırın kısmından güzel bir şeyler alacağım. Hemen çekiyorum size. Bakın böyle bir fırın kısmı var. Bu kısımdan şimdi istediğim taze bir şeyler alacağım. Evet, 2 adet beyaz peynirli börek, 1 adet ıspanaklı börek ve 1 adet de mozzarella aldık. Fakat şansımıza açıkçası hiç sıcak değildi yani. Muhtemelen yeni serileri koymuşlar ama eski seriler de almak zorunda kaldık. Ama tatları eminim güzeldi. Üstelik sadece 1 euro falan, o yüzden bayağı mantıklı.
Geçen de bu tişört vardı üstümde. <laughs>
Bakın fakir parası yok.
Arkadaşlar başka hiçbir şeyim yok. Almanya'dayız diye mutluyuz zannediyorlar. Yok yok işte. Şu kızı ünlü yapın da bir hayat.
Ay dur, içeride bir kaos var.
Hemen bakalım. Sayın bezmenler. <laughs> Hiç şöyle. Bezmenler açın lütfen görmek istersiniz belki. <laughs> Sonra bir de kanka gelip dövüyor ya. <laughs> Ağzıma giriyormuş gibi hissettim. Bu kamera beni çok geriyor. Sayın bezmenler açın lütfen kapıyı. Burayı kesersin.
Merhaba da bakın. Evini taşıdığımız arkadaşımız. Daha doğrusu kendisi taşımış. Ben öyle geldim yani.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, güzel taşıma.
İyi oldu değil mi kanka geldi?
Bu arada ben bir 15 dakika önce geldim. Keşke ben de yarım saat sonra gelseydim senin gibi. Bana iş yaptırdılar çünkü.
Bir de Elif'e diyorum ki sen çıkabilirsin. Gelir gelmez mi taşıyacağım?
Ne kanka döndür.
Kanka.
Yalan söylüyor. Öncelikle ben geldim dedim ki kanka hani hemen bir şey yapayım. O dedi ki hemen mi iş yapacaksın falan dedi.
Ay evet, çok teşekkür ederim.
Başka neresi var?
Hemen yaptım ben öyle.
O kadar.
İş dedim mi iş. 3 saat uyudum, buradayım şu an.
Öbür tarafta çubukla takılıyor.
Ellerime bakın, bulaşık yıkattı bana gelir gelmez.
Ama burayı da tül almak.
Bu ojeler neden gitti zannediyorsun? <laughs> Helal olsun, helal hoş olsun. Arkadaşımız yapacağız ama ben bu muameleyi hak ettiğimi düşünmüyorum açıkçası.
Susar mısın artık? Dikkatim dağılıyor. Teşekkür ederim Uğur.
Bravo.
Bravo.
İşte erkeklerin önemi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Biz de yapardık ha.
Evet.
Aynen aşkım. Kesin yapardı.
Her eve lazım arkadaşlar.
Onları övüyoruz ki sonra daha yapmak için hevesli oluyor. Sonra biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Evet.
Son iyi çalışmıyor. Attığım küçücük peçete götürmedi kanka.
Ayda.
Ben bu yönden -1 veriyorum. Kanka
Sıçtıysan öyle değil.
salak. <laughs> Sadece küçük bir taşkınla.
<laughs> Sen de kanka ilk defa girdiğin evde sıçılır mı yani? Bu bilinmeyen bir kuraldır, anladın mı? Emin olmadıkça sıçmaz.
Kanka ya şey ne denir?
Kanka neden böyle yaptın?
Siftah.
<laughs> Siftah.
Siftah. Tuvaletin. Bakayım bakayım.
Tövbe yarabbi tövbe.
Salak. Yok ama bacım. Bacım işte.
Ben alabilirim.
Nasıl kombin yapmayı başardın taşınırken tam olarak?
Arkadaşlar hazırlamıştım.
Evet arkadaşlar, şu anda koltuğu almaya gidiyoruz.
Kola da alsaydık.
Hemen ekibi gösterelim. Şu şekilde gidiyoruz. Aa, vergi. Ay, Almanya'da da Türkçe olarak sadece vergi yazabilirdi zaten bu arada.
Günce Hanım.
Evet.
Aptal ezilecek amına koyayım.
Efendim. <laughs>
Ne diyeceksiniz efendim?
Tamam, çekiliyorum hemen. Bir şey söyleyeceğim. Şaka maka gerçekten Türkiye'de gibiyiz. Her yer Türk yani, ben anlamadım. Mantıcı gördük, çiğ köfte.
Kanka adam sana şey dedi. Ein TikToker.
Aa.
Kim dedi ya?
Bir yaşlı adam böyle sana bak ein TikToker dedi.
Ben TikToker değilim ki. Ben YouTuber'ım. <laughs> 70 takipçim.
Hadi adamı bulup diyelim YouTube'a.
70 takipçimin de 5'i burada bu arada. <laughs>
Evet saçlarınız çok güzel efendim.
Dyson mı?
Teşekkür ederim. Dyson.
Aman sikim alacağız yani.
Dyson.
Dyson hakkında düşünceleriniz nedir?
Çok seviyorum.
Herkes almalı mı?
Her gün kullanıyorum Dyson.
Parasına değer mi peki?
Değer ben. Ya ben her aldığımdan beri her gün fön çekiyorum. Kaşı.
Ama onun parasını çıkartmak için çekmek hissiyatından ötürü çekmediğinizi düşünüyorum.
İlk bir ay onun parasını çıkartmak için de. Çünkü ilk bir ay eğer beğenmezsem iade edebiliyordum. Dedim ki bir ay kullanayım, parasını çıkartayım, iade edeyim.
Peki her bir ayda alıp alıp geri iade etseniz?
Çok mantıklı bir yaklaşım.
Şu an böyle bir noktadayız.
Evet arkadaşlar çok yorulduk. Kanka otursanıza.
Çok yorulduk gerçekten.
Harbi diyorum birazcık dinlenin.
Şaka maka cidden yorucu bir deneyim.
Evet kollarım. Ama koltuk rahat bu arada.
Evet arkadaşlar, koltuğu taşıdık. Şöyle ufak da bir evi size göstereyim. Çok dağınık tabii ki. Bunların hepsini arkadaşım yerleştirecek. Ama çok tatlı bakın. Dışarısı da böyle mutfakla. Burası gayet tatlı. Şimdi çıkış yapıyoruz. Yemek yiyeceğiz. Şu anda taşıma artık bitti zaten. Yemeğe geldik. Normalde Five Guys'a yemeğe gidecektik. Sonra paramızın olmadığını fark ettiğimiz için Türko Caddesi'ne geldik. Ve Küçük İstanbul denilen Köln'deki bir sokaktayız şu an. Döner yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bunun için anlatamam. Çok acıktım çünkü ve ayran çok güzel. Ekşi ayran. Ne? Getirecekler. İstedik. Meze de istedik bu arada.
Şahin.
Yüzsüz gibi. Dedik ki acaba ikram veriyor musunuz dedik. Ben ne anlatıyorum ya?
Ben duymuyorum. Kamera duyuyor mudur?
Duyuyordur inşallah. Ayran o kadar güzel ki.
Gerçek.
Ay nasıl canım çekti.
Ayran o kadar güzel ki.
Bir de ayran doyurucu da bu arada.
Ekşi ekşi çok iyi. Sen sevmedin gibi hiç yorum yapma.
Yok kanka ben.
<laughs> Hani arkadaşlarınızın böyle ilişkileri vardır ya böyle.
Nasılsınız? Nasıl tanıştınız?
Belli.
Böyle konuşuyorlar ya.
Kanka yargıladığım insana dönüşmüş arkadaşım ya.
Kanka ben de yargıladığım insan demiştim. Bir de beni düşün. Aşk işte arkadaşlar.
Bir konuşsun kanka.
Gerçekten öyle bu arada var ya.
Senin TikTok, ay YouTube kanalında linçlensin.
Uğur da bana katıldı arkadaşlar.
Bir Furkan'la konuşuyor gibi yapsana.
Arkadaşlar şimdi seni çok seviyorum aşkım.
Çok kötü.
Hiç iyi hissetmiyorum şu an.
Çok kötü.
Sanırım ben bunların fabrikasyonunda fabrikasyon olduğu için bilemiyorum yani. Bu da güzel.
Hayatımda gördüğüm en köylü hareket. <laughs> Kıtlama çay içiyor ya. Kanka şu güzelliğine, şu elitliğine,
Ha,
Hayır ya.
şu tipine bir bakıp bunu nasıl yaptın ya?
Ersin canlı kendileri tutamadım.
<laughs> Bir içsene.
Tutamadım onları.
İyi yapmışsın.
İç iç, utanma kanka.
Hiç de sevmem şekerli çay. Bir anda küt gelince.
<laughs> Bir baktım at gibi kıtırdıyor. <laughs>
Bu